İsmail Küçükkaya ile ilgili. Çünkü şöyle ki İsmail Küçükkaya biliyorsunuz eski eşi Eda Demirci'nin magazin noterine yapmış olduğu açıklamaların ardından ivedilikle Eda Demirci'nin işte konuşmaması, kendisine yaklaşmaması ile ilgili bir karar çıkarttırmıştı.
Evet.
Kendisi de bu aile mahremidir, ben asla konuşmam diyordu. Ancak Eda Demirci'yi susturmak, konuşturmamak için tüm haklarını kullanan İsmail Küçükkaya kendisi Sözcü'ye bir röportaj verdi. Röportajın alt metninde de aslında pek çok şey var. İsterseniz o röportajdan böyle önemli bulduğum yerleri sizinle hemen paylaşayım. Diyor ki saldırılar kasıtlı, organize ve planlı. Şimdi bize büyük söz hakkı düşüyor. Önce buradan okuyayım mı abi bir şeyleri? Söz hakkını sonra mı kullanmak istersin?
Ne oradan oku sonunda.
Tamam. İsmail Küçükkaya muhalif yayın organı ve gazetecilere yönelik baskıları böyle değerlendirdi. İktidar yanlısı medyanın gazetecilik yapmadığı için rekabet edemediğini söyleyen Küçükkaya, tüm iktidar gazetelerini topla, Sözcü kadar tesir etmiyor, tüm hükümet televizyonlarını topla, halk nezdinde Fox kadar etkili değil. İşte bu gerçeklik gazetecilere saldırıların ana sebebi dedi. Ama buradan mevzuyu kendi özel mevzusuna, yani bu saldırının da bu böyle toplu itibar suikastıyla ilgili olduğuna getiriyor. Hemen şimdi o sözlerine geçiyorum. Başlıkları okuyayım buraya kadar da. Hande Zeyrek'in Sözcü'den röportajı, Çalar Saat'le geçen 7 yılı nasıl özetlersiniz diyor. Anlatıyor. Süreci anlatmış. Çalar Saat'i Türkiye'nin en çok izlenen programı yapan anahtar nedir diyor. Anlatıyor. Televizyona adım atarken daha önce Akşam Gazetesi'nin genel yayın yönetmeniydi. Neler yaşadığını anlatmış. Fox'u övmüş. Kendi gazeteciliğinden bahsetmiş. Geliyorum zurnanın zırt dediği yere. Muhalif gazetecilere yönelik haberler kasıtlı mı? Soru bu. Elbette kasıtlı. Türkiye son birkaç aydır sürekli gazetecileri konuşuyor. Halkın temel sorunları bir kenara bırakıldı. Varsa yoksa muhalif gazeteciler. Neden? Bir aya yakın Yılmaz Özdil'in evine haber yaptılar. Fatih Portakal'ın evinin üstünde drone uçurdular. Cumhuriyet davası Fox ana habere kesilen ağır cezaları hatırlayın. Oda TV kapatıldı. Tutuklu gazetecileri düşünün. Tesadüf mü bunlar? Ben de sık sık troll kampanyalarına maruz kalıyorum. Tüm bunlar planlı, kasıtlı ve organize. Çok az bağımsız gazeteciye de tahammül edemiyorlar ve susturmaya çalışıyorlar. Sonra kendi özel hayatıyla da ilgili kısma geliyor mevzu. Hemen oraya geldim. Siz de özel hayatınıza ilişkin bir takım iddialarla saldırıya uğruyorsunuz. İsmail Küçükkaya'nın yanıtı geliyor. Çok açık değil mi? Ne anlatayım ki? Bu asılsız iddialarla ilgili konuşmak istemiyorum. Kamuoyunu meşgul etmeyelim. Cevap hakkınızı neden kullanmıyorsunuz diyor gazeteci arkadaşım.
İsmail Küçükkaya cevap veriyor. Bizim boşanmamız karşı tarafın talebi üzerine anlaşmalı olarak gerçekleşti. Yani karşı taraf davasından, iddiasından vazgeçti. Ve boşanma kararı da yine kendisinin talebiyle 30 Ocak 2020'de kesinleşti. Resmen boşanmamızın üzerinden bugüne kadar 6 ay geçti. Neden şimdi? Bu asılsız iddiaları yeniden gündeme getirdiğini kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ayrıca bu iddiaları sahiplenenlerle benim gibi gazetecilere eş zamanlı yürütülen itibarsızlaştırma çabalarının birlikte değerlendirilmesi gerekir, diyor. Karalama kampanyasını 2 yıl önce boşanma davasının açılmasıyla başlatan malum basın kuruluşuna karşı açtığımız tazminat davalarından birisi sonuçlandı. Mahkeme o kuruluşu 30 bin lira manevi tazminat ödemeye mahkum etti. Yasal mercilere müracaat etme dışında hiçbir açıklama yapmadım. Bir hakkımız varsa yasal yollarla aranmasını tercih ederim. Nitekim şahsıma ve mesleki varlığıma hedef alan bu iftira ve linç kampanyasına karşı da yasal yollara başvuruyorum, diyor İsmail Küçükkaya. Ali Eyüboğlu neler çıkarıyor buradan, ne demek istiyor İsmail Küçükkaya?
Vallahi kendi penceresinden baktığın zaman bundan daha doğru bir zemini oturtup daha ideal bir savunma yapamaz. Yani iddiaları bir kenara bırakıp Türkiye'de muhalif gazetecilerin yargı karşısına çıkması, gözaltına alınması ya da kanallara kesilen cezaları öne çıkarıp işi siyasi bir zemine oturtuyor. Kendisi de bu zemin nedeniyle bu anlamda hedef olduğunu söylüyor. Şimdi <clears throat> ya ben onu penceresinden baktığında bu görünüyorsa ben kendi penceremden bakarak ne göründüğünü söyleyebilirim. Ben bir linç kampanyasının bir parçası değilim. Bizim yaptığımız söyleşiden yola çıkarak birileri bunu fırsat bilip İsmail Küçükkaya'ya karşı bir linç kampanyası başlatmış olabilir. Ama bizim buradaki temel kaygımız şuydu. Bizim buradaki temel kaygımız ve yola çıkış öykümüzün sebebi bu boşanmayı getiren iddiaların şimdiye kadar birinci ağızlardan, daha doğrusu Eda Demirci tarafından hiç konuşulmamış, hiç bir beyan yoktu. İlk defa konuşmak istedi, bizi tercih etti. Biz de onun söylemek isteyeceklerine bir zemin oluşturduk. Bu işin bayraktarlığını da yapmadan, yani biz olayı ortaya koyarak arkasından bunun bir suyunu çıkarmak, işte hani vardır ya bizde eve bir tavuk alınır, tavuk suyuna çorba yapılır, tavuktan kızartma yapılır, işte pilav yapılır, tavuk suyundan
Çorba yapılır. Daha neler neler.
ilk başta tavuk göğsü yapılır. Yani etinden, suyundan, her türlü şeysinden faydalanılır ekonomik değer olarak. Biz bu olayın etinden, suyundan değil, biz olayı ortaya koyduk. Objektif olarak bir kenarda durup denizin nasıl dalgalandığına baktık. Ben dikkat edersen ilk günden itibaren Eda Demirci'nin İsmail Küçükkaya'ya dair söylediklerinin %100 doğru olup olmadığı konusunda bir kanaat sahibi miyim? Evet, bir kanaatim var, bir düşüncem var ama bu düşüncem subjektif olabilir. Şöyle test ettim ben ve onu çok önemsedim. Canan Hanım, Canan Öz neydi?
Güllü. Canan Güllü.
Canan Güllü konusunda söylediklerini çok önemsedim. Çünkü İsmail Küçükkaya ile Eda Demirci arasındaki ihtilafın bir yargısal boyutu var. Ötekinin hiç yargıyla alakası yok. Tamamen kamu yararını ilgilendiren bir konu var. Bir koltuğun, bir makamın suistimal. Ben o konu üzerinde daha fazla durmaya özen gösterdim. Çünkü o konunun Türkiye'de kadın hakları, kadına şiddetin son bulması için önemli bir kale olduğunu orasının. Yani İsmail Küçükkaya sözlü ya da fiziksel şiddeti ne derece uyguladı, uygulamadı bilemem. O bireysel bir mesele ama öteki bireysel bir mesele değil. Öteki toplumsal bir mesele. Ben onun için orayı çok önemsedim. Onun üzerinde fazla durdum. İsmail Küçükkaya yoksa başarılı bir televizyoncu. Yani bugün İsmail Küçükkaya'nın bugün de söylemiyorum bunu, yıllardır söyledim, yazdım, örneklerini de verdim. O saat diliminde o kadar seyirci ekran karşısına toplayabilmek, bir alışkanlık yaratabilmek, bir güven oluşturmak bir yetenek. İster istemez onu da bir selebriti konumuna getirdi bu yaptığı iş ve bu vesileyle gördük ki belli bir yaş grubundaki bilhassa kadınlardan fanatik bir kitlesi var. Yani siz İsmail Küçükkaya'nın bir gözü aslında lens, bir gözü yeşil desen inanmazlar onlar artık. Ya bu saatten sonra biz öyle değil böyle derler. O görüşleri değiştirmek gibi bir niyetimiz yok. Öyle bir fonksiyonumuz da yok. Ben İsmail Küçükkaya'nın bu konuda Eda Demirci konusunda Kendini savunmadan çok karşı tarafı susturma ve durdurma konusundaki gösterdiği büyük çabayı da açıkçası altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Yani bana böyle durumda ben olsam ben derim ben yapmadım. Buyursun ispat etsin. Hayır öyle değil. Karşı tarafın susturmak için, yani bir mahkeme kararı ile boşanma davasına yayın yasağı getirdiler. Gizli karar uygulandı. Sonra protokolde üçüncü şahıslara konuşmama maddesi koydu. İnsan anlaşarak boşanınca istediği şartları evet tabii koyabilir. Ama öyle bir lanse edildi ki bu boşanma protokolündeki mesela 550 bin lira o bile bir zekice oraya konmuş. Yani normalde Eda Demirci cin bir kadın olsaydı ben para istemiyorum, benim altınlarımı ver derdi.
Ama protokolde abi ben birebir okudum.
Evet.
Ekrana da geldi o protokol.
Evet.
Protokolde diyor ki altın bedeli olan 550 bin TL. Hatta Eda Demirci'ye önce deniyor ki tazminat olarak yazılıyor.
Altın.
Eda Demirci aptal bir kadın değil, akıllı bir kadın. Diyor ki ne tazminatı, bu benim altınlarımın bedeli ve o dilekçeyi onu o şekilde yazdırtıyor.
Niye altınlarının bedeli diye niye alıyorum?
Altınlarımın bedeli olan.
Direkt altınları alırım. Bir dakika.
Adam onu bilmiyorum detayını.
İşte şimdi o altınlarının bedelini şu ana kadar Eda Demirci'nin en fazla eleştirildiği konu nedir? Dünyanın parasını aldın, niye konuşuyorsun hala? O dünyanın parası denen şey aslında evlenirken ya da nişanlanırken tarafların, ailenin, aile bireylerinin taktığı altınlar, ziynet eşyaları.
Ya onlar da kadının zaten. Nişanlı bile olsanız ayrılırken kadına kalıyor altınlar.
Evet.
Yani hukuki verilen hak bu.
Tamam. Yani şimdi ne yapacak İsmail Küçükkaya o altınları ne yapacak? Üçüncü bir evlilik yapıp ona mı takacak onu?
Yapmış işte bir şey. Ne bileyim orasını. <laughs> Orasını kendisi bilir.
Neyi anlatmaya çalışıyorum. Yani
Tabii tabii diyorsun niye altınlar aldın?
benim okumam öyle. Ben o ayrıntılara takılıp kalırım. Yani fiziksel şiddeti bilemem ama psikolojik şiddeti görüyorum. Yani mahkeme kararlarının şu anda galiba zorlama hapis için bu konuşma konuştu ya.
Şu anda yapılan.
Zorlama hapis için bir dava var. Yani 3 gün ne artık kaç gün karar verirse yargı.
İsmail Küçükkaya Eda Demirci için böyle bir zorlama hapsi çıkartırsa aynı şeyi Eda Demirci'nin avukatları da İsmail Küçükkaya için çıkartması lazım. Çünkü o da çıktı, Sözcü'ye konuştu. Her ne kadar Eda Demirci'nin adını zikretmiyorsa da diyor ki tazminatını aldı diyor.
Aleni bir şekilde konuşuyor.
Yani açıkçası
Şimdi biz tabii ki iki kişinin arasında yaşananların şahidi olamayız ama şunun şahidiyiz ki İsmail Küçükkaya, yani şunu şahidiyim ki İsmail Küçükkaya Sözcü'ye verdiği röportajda bir manipülasyon yapıyor. 2-2-4. Diyor ki beni işte bütün bakın muhalif gazeteciler zaten aynı zor durumdayız. Bütün büyük muhalif gazeteciler, ben de onlardan biriyim. İşte bana da bu itibar suikastı yapıldı diyor. Yani Ali abiyle ben o zaman, abi senle ben ikimiz İsmail Küçükkaya'yı bitirmek için o zaman haberi biz yapmadık mı?
evet.
Şeyiz yani. Bitirmek için hareket etmişiz.
Ama
Biz biliyoruz kendi niyetimizi.
evet, ama röportajı 3-4 defa nefes alarak, dinlenerek okudum.
Bizim gidip gelme yol... Ha. Ha.
Çok dikkatli bir dil kullanıyor. Bize yönelik bir yani bize spesifik, bize yönelik bir iddiası, bir suçlaması, bir şeysini ben görmedim. Şimdi ona
Ama diyor ya beni diyor itibarsızlaştırmak için yapıldı bu diyor. Yani siyasi bu mesele diyor.
itibarsızlaştırmak için yapıldı derken Eda Demirci de kastediyor olabilir. Yani evet, bir YouTube kanalı bugüne kadar böyle bir şey yapmadı da niye bu işe girdi falan gibi spesifik bir okuma yapsa o zaman hedefe bizi koyar.
Ha, Eda Demirci yani
Bizi hedefe koymuyor. Ben öyle algılıyorum.
anladım. Ama YouTube kanalı o ya da bu. Haberi yapan kişiler olarak biz İsmail Küçükkaya'yı itibarsızlaştırmak için bir şey yapmadık.
Biz haber yapmadık.
İsmail haber yapmadık, röportajı yaptık.
Bir dakika, bir dakika. Biz röportaj yaptık.
Onu söyleyeyim.
Biz benim derdim var diyen bir kadını buyur derdini anlat dedik, konuşturduk.
Aynen öyle.
Bizden sonra insanlar bunu haber yaptılar.
Peki Sözcü İsmail, o da Küçükkaya ile röportaj yaptı.
Yani
Bu arada Eda Demirci yani evinin her köşesinde ne bileyim yani CHP'li oldu. Açıkçası bu eleştirildiği kesim var ya ne bileyim evinde Sözcü gazetesi vardı mesela Eda Demirci'nin. Gittiğimde ben gördüm. Cumhuriyet gazetesi vardı Eda Demirci'nin. Yani Eda Demirci de bir başka kesimin böyle ele geçirebileceği biri değil. Atatürkçü. Hatta CHP'li olduğunu düşündüğüm, hangi partiden olduğu da önemli değil. Ama evinde Sözcü ve Cumhuriyet gazetelerini gördüğüm bir insan, keşke bu gazeteler Eda Demirci'ye de ulaşıp sorsalar.
Nedir, ne yaşadın diye hiç konuyu görmemiş olmaları. Bak abi biz Eda Demirci ile röportajımızı yaptık ama İsmail Küçükkaya bir açıklama yaptığında da burada onu aktarıyoruz. Değil mi? Fikri takip yapıyoruz çünkü. Ve İsmail Demirci'ye de kapımızın açık olduğunu söylüyoruz. Ben medyayı eleştiriyorum ve medya...
İsmail Demirci kim?
Aman işte her şey karıştı. İsmail Küçükkaya'nın da. Dolayısıyla bir kesim medyanın Eda Demirci'nin anlattıklarını yok sayıyor olması gerçekten üzücü. Niçin üzücü? Eda Demirci için üzücü değil. Yani Eda Demirci bir yere kadar. Röportajını yaptığımız biriydi. Bütün kadınlar adına üzücü. Sizin mahallenizden olunca, sizin sevdiğiniz kişiler olunca bunlar karılarını dövsün mü? Şiddet uygulasın mı? Öldürsün mü? İsmail Küçükkaya için söylemiyorum. Burada kimsenin özeli için söylemiyorum bunu. Senden, benden mevzusundan vazgeçin kardeşim. İnsana insan gibi bakın. Bütün inanırlılığınızı, güvenilirliğinizi kaybediyorsunuz diyorum.
Ya, Türkiye'deki kadına şiddetin bitmemesinin temel sebebi bu zaten.
Bitmez.
Bu hastalıklı yani benim kötüm, benim kötüm. Yani şimdi yasa çıkmış, demiş ki devlet çok, bugün Sağlık Bakanı diyor ki maske bireysel bir takmamak, maske takmamak başkalarının da hakkını ihlal. Vatandaşı çevirmiş polis, diyor ki niye maske takmıyorsun? Diyor ki ya bırak ben hasta olayım, size ne diyor? Devlete ne? Sen hasta olmuyorsun. Sen hasta olunca bunu başkalarına da yayıyorsun. Yani böyle baktığın zaman yani geniş açıdan baktığın zaman biz yani benim tetikçim iyidir, benim katilim iyidir. Değil abi.
Evet, yapmayın.
Bu taraftan da tetikçilik yapanlar meslek etiğine aykırı davranıyorlar. Öteki taraftan da yandaş olanlar da, candaş olanlar da yanlış yapıyorlar. Objektif kriterlerden uzak duruyorlar.
Evet. Senin benim değil, insanın olsun. İnsan olunca kıymetli olsun.
Evet.
Bu arada ezan okunmaya başladı. Eşim kapatmıştı camı ama acaba açık mı diye düşünüyorum. Çok geliyor mu ses?
Geliyor.
Allah cennet şahane. Ali keşke duysa. Aydın Bey bir Ali'yi arayın. Kapatsın camı. Sesimi duyuramam bağırsam da.
Evet. Evet. Şimdi ya bu
Eda Demirci'nin de bir açıklaması oldu sosyal medyasından abi. Ha, sen bir şey söylüyordun.
yok.
Onu da söyleyeyim sonra. Onun açıklaması da şu. Instagram sayfasında paylaştı. Bastırılmaya ve susturulmaya çalışılıyorum. İsmail Küçükkaya bana 50 bin değil mi bu? 50 bin TL tazminat davası açmıştır.
Evet, 50 bin.
Yine korkutup sindirme peşinde.
Evet, başta çok işe yaradı ama artık sağlığımdan daha değerli hiçbir şey yok.
Ya kaybedecek hiçbir şey yok yani. Kaç? 550 bin lira mı almıştı? 50 bin lirasını ver. Al 50 bin lirasını konuşuyor.
Evet. <laughs> Verir kurtulur diyorsun.
Beni susturamazsınız.
Yani bir tek şeyin daha altını çizeceğim. İsmail Küçükkaya da bundan bahsediyor. Neden şimdi konuşuyor? Bunu herkesin işte vicdanına bırakıyorum. Neden şimdi? Sanki önce ya da sonra konuşmak suçmuş, kabahatmiş, bir kabahati gizlemekmiş gibi. Yani kadın o kadar nesnel bir şeyden bahsediyor ki boşanma aşamasında kanser hastası oldum. Boşanır boşanmaz ameliyat oldum, kitlem alındı. Ben daha bir ay önce son lazer tedavimi gördüm, ancak kendime geldim diyor. Ve kendisini de tetikleyen İsmail Küçükkaya'nın televizyondan çıkıp işte Cumhurbaşkanı'na, hükümetin ileri gelenlerine bu kadına karşı şiddeti bitirin söylemleri olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bunu neden neden diye sormak yerine bu sözlerini hatırlamak lazım. Kendisi böyle ifade ediyor çünkü.
Evet, şimdi bunu neden şimdi, neden şimdi diye, neden 6 ay sonra diye soranlara medyadan çıkarıp yüzlerce örnek verebilirim. Genç kızlığında cinsel saldırıya ya da tecavüze uğrayan bir sanatçının 50 yaşına gelince bana plakçım böyle böyle yaptı ya da Hollywood yıldızları şöhretinin son demlerine geldiklerinde geçmişte yönetmenlerin ve yapımcıların kendilerine nasıl <clears throat> tecavüz ve tacizde bulunduklarını açıkladığında haber yapanlar bunu sormuyorlar da şimdi ne zaman konuşursan neden şimdi? Yani mahkemeye başvurduğu gün konuşsa o zaman da neden şimdi denecek. O zaman niye konuşamıyordu? Yayın yasağı vardı. Neyse. Artık bu konuda söyleyeceklerimizi yeteri kadar söyledik. Anlayan anlar, anlamayana da yapacak hiçbir şey yok.